Metaspor kalitesiyle Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Ligi heyecanı devam ediyor. Günün ilk mücadelesinde Ada Kahve Spor'da Erko Grup kozlarını paylaşacak. Yanımızda Ada Kahve Spor'un başarılı oyuncularından Vedat Bey var. Evet Vedat, Vedat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, zorlu bir süreç devam ediyor. İki takım için de önemli bir mücadele olacak. Artık her puanın çok büyük önem taşıdığı haftalardayız. Takımların hedeflerini yukarıya taşımaları için nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, bizim açımızdan baktığınızda e, durum pek iyi gitmiyor. Ee, bir galibiyetimiz var şimdiye kadar. Ee, ama hala yarıştan kopmuş değiliz. Çünkü çok fazla beraberlik oldu. Ee, bir yerde bu beraberlikler de bizim işimize geldi. Mağlubiyetlerimize baktığımızda hep e, iddialı ve e, favori takımlardan mağlubiyetlerimizi aldık. Aslında bizim açımızdan baktığınızda zor maçları bitirdik. E, artık kolay maçlar, daha doğrusu kolay demeyelim. Her rakip e, evet, hedef maç, yenmek istediğimiz ve yenmeyi öngördüğümüz maçlar başladı.
Hedef maç diyelim.
Ee, yine daha önceki haftada söylediğim gibi eksiklerimiz maalesef devam ediyor. Ee, buradan Esat'a çok selamlarımı söylüyorum. Ee, turnuvanın en iyi forveti bizim ekibimizde ama e, Umre'de olduğu için bu maçta olmayacak. Ee, iki maç sonra inşallah aramıza katılacak. O gelene kadar da evet, <laughs> kesinlikle dualarını bekliyoruz artık.
Gönlü burada diyelim.
Bir de e, buradan e, eşimi de şikayet etmek istiyorum. Bu maçta oynayamayacağım. Sağ olsun formalarımı yıkamadığı için. E, bu tarz turnuvalarla ilgili hani e, dinleyenler olursa ailecek katılınması gerekiyor. Yani herkesin bu başarıda bir payı varmış. E, eşlerin de bunda payı var. Bunu da mesaj olarak tüm arkadaşların eşlerine <laughs> iletmek istiyorum ayrıca.
Zorlu süreçte ve mücadelelerde size başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Metaspor kalitesiyle Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Ligi heyecanı devam ediyor. Günün ilk mücadelesinde Ada Kahve Spor'da Erko Grup kozlarını paylaşacak. Yanımızda Erko Grup'un başarılı oyuncularından Erol Bey var. Erol Bey, zorlu bir sürece girdik artık. Her puanın çok büyük bir önemi var. üç puan artık çok daha değerli. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, biz daha üç puanla tanışamadık. Ama oynadığımız oyunlarda hep önde getirerek son dakikalarda maçları veriyoruz. İyi bir oyuncu grubumuz var. Onunla ilgili bugün çok eksiğimiz var. Oyuncularımız eksik sakatlıktan dolayı. Bugün üç puanla tanışmak istiyoruz. O yönde geldik. İnşallah da üç puanı alıp Güzel bir başlangıç yapmak istiyoruz. Arkası gelir inşallah.
Evet, iki takım için de baktığımızda aslında iki takımın içinde birbirlerine hedef bir mücadele oldu. İki takım da mutlak suretle maçı kazanacağına inanarak sahaya çıkacak. Bakalım sahada kazanan kim olacak, izleyip göreceğiz. Size ve takımımıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Metaspor kalitesiyle Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Ligi heyecanı devam ediyor. Haftalar ilerledikçe artık her puanın çok büyük önem taşıdığı haftalardayız. üç puan artık üç puandan daha fazlası. Yanımızda Lider Spor'un başarılı oyuncularından ve kaptanı Hakan Bey ve değerli oğlu Tuğra var. E, Tuğra, sizle, sizle başlayalım. E, futbolla ilgili soracağız. Aslında baktığımızda Dortmund bir üstü var. E, Dortmund'u soralım. Herhalde tercihin Bayern Münih ve Dortmund'dan Dortmund olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
En beğendiğin oyuncu orada
Ee, Marco Reus.
bir gelenek aslında Marco Reus bir simge bayrak oyuncu. Sen de futbola ilgin var mı? Sen de ilerleyen süreçte bir Marco Reus olarak görebilir miyiz?
Evet.
E, peki futbolla ilgili diğer birkaç soru soralım. Futbolla ilgini bu ölçelim ya da genel olarak. Fenerbahçe mi Galatasaray mı diyelim?
Galatasaray.
Real Madrid mi Barcelona mı diyelim?
Real Madrid.
Mbappe mi Haaland mı? Artık yeni trend ikisi.
Mbappe.
Cristiano Ronaldo, Messi artık ikisi de ilerledi. Gündemden düşmeye başladılar ama tabii kaliteleriyle her zaman yer alıyorlar.
Ronaldo.
Evet, size gelelim. Ee, zorlu süreç devam ediyor. Artık haftalar ilerledikçe can yakacak haftalar. üç puan çok daha kıymetli hale geldi.
Evet, bu hafta.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla e, yarı finale kalma umudumuz var. Bugünkü maçı da almamız şart. E, maçlar da bayağı çetin geçiyor. Rakipler gerçekten e, yüzüncü Yıl Cumhuriyet Kupası olduğu için herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ama biz lider sporuz. Yarı finale kalırız. Finallere kalırız. Ya birinci ya ikinci oluruz.
Zorlu haftalarda size ve takımımıza başarılar dileyelim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Son sözlerini alabilir miyiz? Turnuva ile ilgili ya da herhangi.
Hmm,
Ya da son söz ben gene söyleyeyim. Sakaryaspor takip ediyor musun?
evet.
Bu hafta Eyüpspor'la zorlu bir mücadele var. Sakaryaspor maçlarına gidiyor musunuz babanızla?
Evet.
Bu hafta gidecek misiniz peki?
İnşallah gideceğiz bakalım.
Gideriz.
Zaten Sakaryaspor altyapısında kendisi. Futbol okulunda. Her hafta iki gün geliyor.
O zaman Tuncay Şanlı'nın yönetimdeki ilk galibiyete inşallah babanızla beraber sahada tanıklık etmiş olursunuz diyelim.
İnşallah. İnşallah. İnşallah bekliyorum.
<laughs> İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Metaspor kalitesiyle Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Ligi heyecanı devam ediyor. Günün ilk maçında Ada Kahve Spor ile Erko Grup takımları karşı karşıya geldiler. Mücadeleyi Erko Grup yedi iki farklı bir şekilde kazanmayı başardı. Yanımızda iki takımdan da oyuncular var. Ada Kahve Spor'dan Recep Bey ve Er- Erko Grup'tan da Erol Bey yanımızda. E, kaybeden takımla başlayalım. E, evet, tatsız bir gün oldu sizin için. Nasıl, sizin için nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya skora bakarsak tatsız gibi görünür ama biz buraya mücadele için- etmek için geldik. Erol arkadaşımla dostluğumuz çok eski zamanlara dayanıyor. Biz onlarla oynadık. Centilmence bir maç yaptık. Tamam, e, top onlardan yana diyelim. Hani onlar golleri buldu. Biz kaçırdık. Eksiğimiz de vardı. Sonuçta yenildik. Tebrik ediyorum Erko grubu ve Erol arkadaşımı, takımını. Onlara e, başarılar diliyorum. Ha, bizden bu kadar demiyoruz. Biz yine geldik. Tadını çıkartıyoruz. Keyfini alıyoruz turnuvanın. Ee, önümüzdeki maçlara bakacağız. Elimizden gelen mücadeleyi yine devam ettireceğiz. Zevkini almaya bakacağız. Bizden bu kadar.
Evet, geride kalan süreçte size ve takımımıza başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Hepsi.
Evet, sizin için e, güzel bir maç oldu. Hem skor olarak hem de oyun olarak. üç puanı almayı başardınız. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Recep kardeşlerimi tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Biz de iyi mücadele ettik. Galip geldiğimiz için mutluyum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyet oldu. Bizim için artık seri başlar mı diyoruz inşallah. Başlar inşallah. Bakalım.
Geride kalan süreçte size ve takımımıza başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Metaspor kalitesiyle Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Ligi heyecanı devam ediyor. Haftanın maçında günün son mücadelesinde Ada Elit Spor ile Sakarya Vergi Dairesi Başkanlığı karşı karşıya geldiler. Mücadeleyi Ada Elit Spor üç sıfır kazandı ve liderliği bir haftanın ardından geri almayı başardı. Yanımızda Ada Elit Spor'un başarılı kalecilerinden Kerim Bey var. Yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle tebrik ediyoruz. Güzel bir galibiyet oldu sizin için.
Teşekkür ederim. Güzel bir galibiyetti.
Evet, kırıcı bir o kadar da sizin için kazanılan maçtan sonra özgüven arttırıcı bir galibiyet olduğunu söyleyebiliriz. Önceki ilerleyen turda da yarı final ve final noktasında da iki takım da aday olduğu için aslında bir test maçı olduğunu söyleyebiliriz.
Bizim için e, güzel bir sonuç oldu. üç sıfır net bir skordu. E, tekrar liderliği aldık. Namağlup olarak devam ediyoruz yolumuza. E, bu turnuvada e, ç- turnuvanın en e, iddialı takımı olduğumuzu tekrardan ispatlamış olduk. Çünkü biz de kendimize en yakın rakip olarak Sakı- Sakarya Vergi Dairesi'ni görüyorduk. E, güzel bir skor, net bir skorla kazandık. Biraz gerginlikler oldu, bazen taşkınlıklar da oldu. Ama e, şeyin puan tablosunun üstündeki iki takımın karşılaşması dergi, derbi gibi oldu aynen. E, güzel oldu. Sonuç güzel. Biz mutluyuz. E, yolumuza devam edeceğiz.
Evet, geride kalan süreçte size ve takımıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.